Selamlar gençler, ben Tayyip Enfal. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız gençler. <laughs> İlk kez yaptığım bir şey değil, shorts videoları çektim. Ama bugün ilk videomu çekiyorum gençler. Yeni bir hesaba başladım, biraz kupasını kastım. Sonra şimdi de ne kadar ilerleyeceğiz hiç para kullanmadan. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Ee, bu bir seri olacak. Bakalım ne kadar gelişeceğiz. Hadi videoya geçelim gençler. Evet gençler, ilk maçla karşınızdayım. Harry Boy diye bir adam geldi. <laughs> Ne güzel İngilizce aksanım var lan. Neyse, şimdi barbarlar attık. Oo, Goblin çetesi atalım. At oğlum, at oğlum. Yiyin oğlum onları. Yiyin oğlum onları. Mükemmelsiniz, mükemmelsiniz. Şimdi sağdan koçbaşı atacağım. Ne yapacaksın? Hadi, hadi ne yapacaksın? Ha, iksirini oraya harcadı. Sağ tarafa atacak bir şey yok. Hadi bakayım. Mükemmel oynadık. Çok iyi oynadık gençler. Hadi oğlum. Yok, o orayı alamaz. Tamam. Bu iyi oldu. Şuraya Goblin kulübesi kurup sonra arkasından büyücü atırsak orayı alır mıyız? Bence alırız gençler. Bakalım ne yapacak? Tamam. Çok rahat bir şekilde aldık bence. Saldı mı lan oyunu yoksa? Bilmiyorum, galiba saldı arkadaşlar. İlk maç bu kadar kolay olmamalıydı. Bence. Tabii iyi oynadığımızı gördü. Neyse gençler, biz kazandık yani. İsterseniz sizi çok bekletmeden öbür maça geçelim gençler. Gençler bu arada bir şey buldum. Flama şeyimiz varmış. Bakalım flamadan ne çıkartacağız sizin için. Sonra maça geçeriz. Hadi bakalım gençler. Açtım. Hadi oğlum, güzel bir şey. Ne olur güzel bir şey. Ne olur güzel bir flama. Evet. Piksel orman. Başka bir şey yok mu? Neyse gençler, piksel orman da güzeldi. Bunu kullanalım bakalım. Aynen, bu daha çok yakıştı gibi. Bir de bunlara goblinleri eklesek. Dur bakalım bir. Buraya da goblinleri ekleyelim. Mükemmel oldu gençler. İsterseniz öbür maça geçelim. Gençler öbür maçtan karşınızdayım. <laughs> Adam da aynısını çıkarmış. Out diye bir kardeşimiz. O kanki bu bizi yener. Bu bizi yener gibi. Şimdi gözüme öyle gözüktü, bilmiyorum. Barbarlar attı. Oha. Kankim savunacak bir şeyim yok. Felaket kulesi atayım bari. Goblin çetesi. Savunun lan Goblin çetesi. Helal olsun be. Ben şövalyeyle orayı alırım. Harbiden ben şövalyeyle orayı alırım. Mükemmel defans yaptık. <laughs> Yani daha ilk başlardayız. Dalga geçmeyin ama mükemmel defans yaptık. Bütün iksirini solda harcadı gençler. Fark ettiniz onu. Ben de sağa saldırıyorum. O sola aldı, biz sağa aldık. Bakalım neler olacak.
Büyücü atacağım ben. Alan hasar versin. Lan sağlamadık. Oğlum ne yapacağız? Vallahi adamlar geliyorlar kanki. Kanki geliyorlar. Yapma yapma. Böyle bir maç veremem ya. Ne olur yapma. Kupa düşmeyelim. Yapma ya. Bu hiç hoşuma gitmedi gençler. Yenildik. Bari salalım. Ama bize salmak yok. Hayır hayır. Pes etme. Pes etme Tayyip. Yok kanki. Kaybettik galiba ya. Salacağım. Yapacak bir şey yok. Gençler saldım. Evet gençler, bu maçta yenildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Merak etmeyin, bu ilk yenilgimiz oldu ama daha kupa kasacağız. Umarım videoları beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın gençler. elli like gelirse gençler, hatta elli çok fazla, on like gelirse ikinci seri geliyor. O zaman ben kaçar. Haydi görüşürüz gençler.